Almam lazım.
Aldım kaldırdım.
Al. Tamam buradasınız zaten.
Evet, nasıl tekini aldım, devam et.
Tor düştü oranın.
Birlideyim.
Aldım aldım.
DB'si düştü onun. Malisi de düştü.
Şey Priest siktir et ya.
Reis bırakın abi.
Aynen Priest siktir et.
Kanka şu atakörleri
Zaten ölüyor ama.
Çek.
kesin artık amına koyayım ya.
Çeksin kanka.
3 tane mage çekip çekip bizi kesiyor sabahtan.
Birlediğim malisi düştü. Tor atacağım peşine oraya.
Körüm.
Aldım aldım.
Vur şuraya be. Aman.
Kaldırdım ikinci onda. Bir 960 çevirdim.
Çek canım. Bu böyle gene.
Warrior'ı tutuyorum ya. Warrior kes kanka burayı sen.
Kanka şu birlediğimi kes. DB'si düştü.
Biraz.
Malisi düştü. Tor da attım oraya.
Ağacı araya topladı vuracak bak. Gördünüz mü orayı?
Birlediğim malisi düştü.
Aldım onunuzu.
Aldıysam 960 çevirdim ben de peşine.
Çevirme oğlum, onu al. Kanka sen ne 960 gözünü seveyim, parti öldü ya.
İkinci parlaklarını görmedim.
Bunu parlayacaklar zaten. İki tane novaları var.
Topla topla topla.
Birlediğim malisi düştü.
Parazitliyim.
Aldım CC. Aldım tekin.
Ben de sana kill aldım o zaman. Yalnız
Güzel kill çıktı buradan.
Ibex çok fark ediyor da. Salih abi. Bir benim yayına girsene.
Canım. Nereye?
Yayına.
Agayı tut.
Senin yayına bakayım.
Donuk donuk çünkü. Yayında da donuk mu? Bir baksana.
Kayıp kale var mı?
He?
Sigara içiyorum, kür aldım.
Payını dön malisi düştü.
OBS.
Oo. Çok donuyor. Şu diğer çarları ben bu bilgisayardan niye açıp bu bilgisayarı rahatlatmıyorum ki?
İyi ya yayın iyi.
Değil mi?
Yakalarsam malisini atacağım onun.
Kafama sokayım ya.
İdare eder.
Bak üstüne geliyor.
Aldım Leon'u tekin. Buradayım.
Benim kürüm yok ki amına koyayım. Ben de diyorum
He alırım kürünü.
Birlediğimi tut. Malisi düştü birlediğimin.
kür alınıyor.
Gel kovalayacağına hile oturalım ya.
Torladım da orayı.
TR şeyi.
Kür nerede ya? Kanka ben bir ton attım. Inostas'a koyduk herhalde kürü.
Kanka yeniden o kadar kill çıkmaz ya.
Bir saniye benim de respons SC almam lazım. Respons SC yokmuş üstünde.
Lan kürü ne yaptık? Çöpe mi attık amına koyayım? Bankada da.
Durmayın lan.
Allah Allah.
Tut parti başkanı malisi düştü. Kafan torlu.
Tekin aldım.
Paint sıkıntı amına koyayım.
Şunu al. Oğlum orta kürüm yok amına koyayım ya.
Dön arkana, dön arkana. Malisi düştü bilediğimin.
Bekle falan mı?
Vallahi yok, her yere bakıyorum. Göremiyorum. Ya körüm amına koyayım.
Sen onu çöpe atmış olabilirsin.
Vallahi attım herhalde ya.
Üstündeydi çünkü o bir ara senin. Yani burası hil, şey yapmayın, kovalamayın.
Üf, ne oldu lan buraya?
Tor attı mı? Torlu, oyna Zeren. Bilediğimi tut, Malisi düştü bilediğimin.
Heh, buradaymış, ilk sayfadaymış ya.
Dön kurayana. Malisi düştü kurayana.
Al beni de.
Dön bilediğimi, süperi düştü bilediğimin. Kafan torlu, oyna Zeren.
Kovalama kovalama. Onlar gitsin bak.
Dön arkana, bilediğimi tut, Malisi düştü.
Değişecek herhalde.
Geldi.
Aldım onu. Age çok içeride durma, buraya incir atıyorlar kanka.
10k kaldırdım.
Age'ye tek aldım.
Bir 10 kaldırdım.
Celal beni oynat da ben bir 2 3 4 dakika.
Malisli o. Dur, Malisli o. Bilediğim. Oğuz aldın onu.
Ölünce öldüğümde söyle de Kaan kalkayım. Kaan kim amına koyayım?
Kaan kim?
Oğuz, Cemil.
Sandresi yumurta alayım.
Emre hiç üstünde senin rest taşı var değil mi?
6-2 sendeydi değil mi? Merdo.
Şu an konuşuyorum ben de. Yok abi. Ben
Karşımıza bak, gördün mü önümüzü?
Ya da pazar.
Mage kapattın. <laughs> Torladım orayı. Kovalamayın, buraya atlayacaklar şimdi.
Tamam bunu sal o zaman ya.
Ben de şu respawn SC'yi alayım ya.
Kanka bavula falan mı gitsek ya? Ne diyorsun o işi?
Bence de. Yani böyle
Böyle kalacak sanırım.
Abi,
Ya da bizim 7 Sins'e bakın. Bizim 7 Sins'te 3-4 parti var dediler ya.
Bizim 7 Sins de olur ya.
Tamam bu.
Sen buradaki
Çarları mı çıkartıyor?
Hı hı.
Sendeki mi?
Bendeki. Yayında açık olunca iyicene kasıyor ya.
Ben respawn SC'yi niye bulamıyorum ya?
Geliyorlar.
Birlediğimi tut, Mayıs'ı düştü. Arkanda torlu. Biz niye dağıldık burada? İki atakır var. Asım yaptın.
Varıyor alsana kanka.
Tamam bir saniye. Allah Allah.
Diyeyim. Tavage'nin malisi düştü diyecektim. Tohum aldı.
Buradan daha ekmek çıkmaz ya Getis'ten çok fazla.
Valla gidelim boğula bu. Ben size
Yoğunluğu gördüler ya, gelmez misin?
Tohum alalım o zaman. Atlarız. Tavage'nin malisi düştü. Burada alan varsa vursun.
Atla ya.
Ya harbiden.
Kanka gidelim boğula ya.
Aldım ben tohumu.
Topluyor mu?
E1 geçti.
Ay anneni sikeyim.
Abi Respawn SC'nin adı neydi?
Res yazınca çıkmıyor.
Restoration.
Çıkmıyor.
O bir AB ile mi satacağız dedi. Bir şeyle mi satacağız dedi.
Var nasıl kaldırdı lan?
Öyle bir şey dedi ya, GB ile mi satacağız dedi.
Ha, pustan kaldırmışlar.
Öyle bir şeyler dedi.
Allah Allah.
Önün var Magi. Dikkat et.
Bekle torlayacağım bekle.
Aldım.
Torlu orası. Kaldırdım ben de bir on daha. 10 yok. 960 çevirdim.
Aldım.
Kaldırdım onu.
Ne kaldırdın ya? Aldım aldım.
Artı başkalar tut ya direkt.
Biz asas kanka. Asasları kes.
Orada düştüm oraya. Kırdım ataklarını.
Buradayım. Arkama geliyor. Çık oradan. Aldım aldım.
Kafamdakini alsana ya. Malisi düştü o salan. Çık. Meletimin içine girdin.
Arkaya bastı piç. Tamamdır.
4 4.
Al kallarını.
Kanka bir toplasana partiyi ya. Çok dağıldık. Tamam galiba.
Ben bir relok atıp geliyorum. Bu canlanır mı yoksa?
Solda parti vardı ama sola bir bakalım.
Bak geliyor sek açık gördün. Malisi düştü. Hızlı gel.
Beyler geliyor.
Arkadan meşler geliyor. Kaldırdım almadım.
Aldım onu.
Kaldırdım ikinci onu.
Vur lan.
960 çevirdim.
Vur lan yere.
Tor düştü.
Bunlar niye düşmüyor amına koyayım ya?
Niye düşmüyor ama?
Aldım onu.
Geldim torladım orayı. Toru düştü.
Onu az. Onu az.
Kaldırdım onu.
Encir basıyorlar ya.
Ben bastım onu.
960 da çevirdim.
Hı.
Döndü onu. Aldım onu.
Vur lan bir tane düşecek Price'ı siktir et.
Şu Price'ları kessene ya. Süperi düştü Price'ın.
Price'ı siktir et.
Malisi de düştü.
En son Price'ı kestir.
Tor da düştü. Öldürtmüyor işte kanka şey orada.
Buna koruma.
Malisi düştü onun. Çık bir tur geri. Mele yaplamayalım.
PK bir yerde dönüyor ama kanka. Onların kapı önü galiba.
Bizim 7 sins nasıldı?
Onların kapı önünde dönüyor galiba ya. Arkamız geliyor.
Buradalar.
Arkaya dön. Dön arkaya.
Meleler var.
Mele var. Şey, diğer meleyle atlayacağız yanımızdaki meleyle beraber.
Ben şu
Ya vurmayı ölmezsek
Yere vurmayı ölmezsek amına
Toru düştü.
amına koyayım.
Ataklarını kırdım. Birlediğimi tut. Malisi düştü.
Aldım yok.
Ben de almadım. Oğuz yaptı. Bir daha torladım orayı.
vuracak. Onlar da vuracak.
Ataklarını kırdım.
Tamam vur şimdi.
Şimdi
Aldım onu.
Dön biraz PK.
birlediğimiz süre düştü. Malisi de düştü. Desmola çıktı.
Bağırma ya.
Tut komutçuyu. Price'ı tut. DB'si düştü. Malisi düştü. Toru attım oraya. Torla düştü. Ataklarını kırdım. Tam gençler de vurdu orayı.
Çelo al beni. İyi benim şey de varmış.
Aldım onu.
Torladım orayı. Price tutsana. Malisi düştü. DB'si de düştü.
Şuraya bir encir atayım öleyim ben. Attım.
CS kestiler.
Çıksana bir tur geriye.
Boss alamaz mıyız ya?
Boss alamadım.
Bizim ırk çok dağıldı.
Bir tane boss yakalayalım.
Devam et.
Devam etsene.
Yüzdeleri hazırlarsın da asaslar.
Dedim ya.
Paylaştılar bile.
Var bile amına.
LK'mda da 20 drop var ha.
Gir LK'na ya.
Girdim ben.
Mage kaç ben oynasana sonra.
Yüzdeleri attım ben de. Bıraktılar bak saldılar bırakma.
Geliyor arkandan ırk geldi bak. Ayık ol.
Bir kişi kalsın.
Aldım onu.
Ben de aldım peşine bir
Leykan'ı çeksene abi okla.
Çek ileri doğru.
Çek ileri doğru.
Tek geriye doğru. Arkayı torladım.
Bir esneme
Evet, adamlar hayırlı olsun.
Ataklarını da kıracağım onların peşine.
Yol aldım.
Şey de açık ki sorma.
Ben de bir on kaldım.
Ya şu kafamdakine bak ya. Ananı sikeyim.
Bizde MS amına koyayım.
Neyse mi?
Monster hatta. Aslında Gurucu kesseydik keşke ya.
Ya gurucu gördük mü amına koyayım?
Hemen yanımızdaydı biliyor musun?
Görmedim.
Asaslar var kafamda.
Gel önünü torladım. Oyna dedim. Ataklarını da kırdım oranın.
Dur.
Tut parti başkanını. Süper düştü parti başkanının. Malisi de düştü.
Benim de düştü.
Nasıl alamadım.
Düştü.
Geri 5-5.
Çık çık.
Çık çık bir tur. Sen çok iknasın. Çık çık derken.
Onların Fero tepesi var kanka.
Bizi bu niye saçma saçma dolaşıyor amına koyayım?
Ya siktir et boş ver
Mage vuracak.
<laughs> Kafası kesik tavuk gibi geziyor zaman.
<laughs> Koş magelere doğru diyeceğim de düştü.
Sağda Mage Parti.
Tutsana şu içimize gireni. Malisi düştü içimizdekinin. Çıktı geri. Tut krebi. Malisi düştü.
Partinin yarısı bir yerde, yarısı bir yerde.
Tor attım oraya.
Dur biz şu meşleri görünce dayanamadık.
Parti dedik.
Ben Cemil'i bırakmıyorum, onun yanındayım.
Dön geri dön.
Oğlum bunu kesememişler hala Raxton'ı. Gel gel vuruyor bak.
Gel gel.
Benim şey yüzde döndü zaten.
Neler?
Girdim.
Ne bizde kalmaz o ya.
Ah.
Cehennem köpeğini tutsana ya. DB'si düştü o salan.
Severiz. Al onu. Adam.
Helal. Dön gibi şimdi. Oraya doğru dön geri.
Dur burada da Albatros'u zartı zurtu var. Oğuz orgazm oluyor. Sikerim ya, yastık daha kötüymüş amına koyayım ya.
Abi benim götüm ağrıyor artık ya.
Vallahi yamuk yumuk oldu amına koyayım. Yastıksız daha iyi, siktir et.
Fero tepesinde durumda.
Kaç oldu sizin?
Boş.
Benim daha 54.
Nasıl?
72 olmuş.
75.
Ha.
Döndüm Fel tepesi boş.
Gel oynatmamış gibisin.
Bizim random tarafındalar galiba ya.
Sen önemli değilsin.
Sen baksak ya.
Sen önemlisin.
Bizim.
Her yerde.
Nereye?
Muhtemelen bizim oradalar kanka.
Ben bir bakayım.
Bakayım önüne.
Karşılarda mele geliyor.
Önümüz var tam. Çık geri bir tur. Atladı bak onlar. Vurmadılar yere.
Bakıyorum.
Gir meleğe.
Sikim yok.
Doğru düştü oranın.
Meşle, meşle.
Tut onu. Malisi düştü.
Beğenmiyorsa alabilirsin kanka.
Oğuz zıplayabiliyorsan zıpla bana.
Asım çok öndesin Asım.
Yanlıyorsa alır mısın?
Öldüm herkes. Bizim
Yine bir sesle Romeler var sanki.
Kanka toplasana partiyi. Parti de almış komple.
Mage parti var ileride.
Felo'dan bak.
Bak bizim gençlerin içine mele atladı. Kessene şu bir tane salağı şurada ya. Malisi düştü. Süperi de düştü onun.
Ya bununla ne işimiz var kanka?
Torum yok.
İşlerin arkasında hiç
Tor döndü.
Arkasında iki parti male var.
Oyna.
Oğlum meleği oynatma Cemil.
Oynatmayalım. Çık ya tamam.
Bak şey var burada. Randomda meşler var. Bak kafamda.
Tuttum seni. Tuttum seni. Aldım tekini.
Oğuz atlayabilirsin. Ah. Gel bana doğru gel. Amına koyayım. Oy.
Olmadı.
Yere de orada. Şu grafiklerde ben de bir şeyler şu şeyi yapacağım yani.
60 içimizdekini kes. Malisi düştü onun bilenin.
Kesemem şu an, grafiklere bakıyorum. Efekte mele skill'i de kapat amına koyayım. Off yap şunu ya. Skill falan görmüyorum.
Geleni tut. Malisi düştü. Oranın toru da düştü.
Çıktım içimizdeki.
İçimizdekinin DB'si düştü.
Elini aldım.
Bilediğim malisi düştü.
Ben ters
Adam içimizden geçiyor diye biledim onu ya.
Efendim?
Aha Atros.
Kes.
Atros da kesin ya. Görevi var.
Kes kes.
Kes abi.
Görev var.
Görevi vardı.
Monster alırız.
Monster önemli.
Bus mus atar belki.
Bu zaten.
Oho Atros.
Kime geldi?
Var.
Sence?
Arkam nere var bak.
Dön geriye. Ama girmeyelim hele.
Meleği var.
Girelim mi?
Mele vurma vurma. Hayır hayır. Mele anca dağılırsa
Bak
Bak karşıda
şey.
karşıda Mage Parti var ne güzel.
Mage Parti var ne güzel.
Gördüm.
Uf.
Bir tur esli gidin.
Ovalar da bitti.
Bir tur esli gidin.
Bitti.
Melesi'ye gidelim.
Tor düştü oraya. Şu içimize geldi herkese. Bak birledim, birledim. Malisi de düştü onun.
Öldü.
1960 çevirdim.
Getto var.
Onun malisi düştü. Parti başkanı tut, süperi düştü. Yanındakinin malisi düştü. Birlediğimin.
Hadi bir şey yiyorsun şunlardan amına koyayım.
O kadar fakiriz ki DC Pre ile geziyorum şu an var ya.
Niye DC Pire'yle geziyorsun abi?
Abi
De geçti sana.
Bastım, o bastım bir daha iptal etmeyeyim.
flash bastık amına koyayım.
Ha, DC flash bastın.
Tabii ki.
Garp'ı ikiye bas.
Ziyan olmaz.
Garp istiyorsan vereyim amına koyayım. Şotur. Ayıp ediyorum.
Farm çarına koyacak.
Project.
Öyle yapacak zaten.
Bak ne o mele.
Beni alsana Cemil.
Meleğe girme ya. Gel sollu.
Sağın da var kanka.
Tamdaki şeyi meleği gördüm. Mele onlar.
Bahçedekiler dedim ya, neyse gel geri gel.
Ha, bunlar bizlik işte. Bunlar da Asas Parti.
Bu
Karışık.
Tam attım toru.
arkadaşlar Kimin oğlu koşuyor eşek gibi.
CC alman lazım Meto.
Örneğin tek kanka beni. Bizimkiler nerede?
Siktiler lan.
Bir çekilen bak hemen sağa sola gitmesin. Bir toplanalım. Adam çekiyor, boşa çekiyor.
Tut birlediğimi.
Şu birliği kes, birliği kes ama.
DB'si düştü.
Bu piçleri kes.
Malisi de düştü peşine.
Döndün geri, döndün geri.
Royal Palm'ı Kill Quest attı. Dön geri dön. Diğer tarafta meşler vardır büyük ihtimal önümüzde.
Benim daha 62 olmuş ya.
Ben de diyorum niye çabuk gidiyoruz. Blue potu basmamış.
Sol taraf mage.
Sol mu? Geldim.
Bak bizim giriş.
Abi buranın da 7 sinsten çok bir farkı yok ama ha, ben size söyleyeyim.
Umman çok fazla.
Arkada
Ay şey kanı çok fazla ya.
Magelerle meleler vuruyor.
aynen öyle. Arkada en azından
Atladı mı tut. Malisi düştü atladı mı?
şey oluyordu.
DB'si de düştü onun.
Döndük. Atlama yerine gel ya.
Şunu tut. Süperi düştü. Diğer birliğinin.
O kaç tane?
Önün torlu. İçindekini tut. Malisi düştü.
Birli. Birli, birli, birli.
Teklini verdim alsın. Malisi düştü birlediğimin.
Ben de o. Toshiro KS.
Kanze.
Malisi düştü birlediğimin. Tam burası Hilya atlıyorlar buraya. Çok dağılma.
Şimdi belki sakinleşmiştir. Sizin Angel'lar var mı?
Karşı geliyor. Karşı geliyor.
Ence var.
Aşağısı mı karşı derken? Bizim son taraf.
Abi sen niye
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsunuz burada? Yürüyün hadi.
Yürüyün hadi.
Abi Hil'de bura atlıyor adamlar buraya.
Hadi gidelim o tarafa doğru. Gel gel. Aşağıda dönüyor PK. Kapı önü. Onların kapı önü.
Burası bizim değil mi ya?
Kiminse kimin. PK burada dönüyor.
Arkamıza dolanıyor.
Gelsene bak.
Gelsene de sollu gelin.
Sollu gel. Suyu da.
Kanka bak kule oradalar mageler kulenin orada.
Bak sağımız geldi.
Gel sollu çıkanlar var şu.
Meleği gördün sağımızdaki.
Tek tek çıkanları avlayalım. Bak.
Bak şu mesela. Senin burada ne işin var?
Torladım orayı. Ataklarını da kırdım.
Mage vuracak bak bizi.
10 kaldırdım.
C C C C C C.
Ota ne amına?
Tekini aldım alsın.
Umut sağdan
Sağdan yok var.
Zorlu orası. Atamadım toru. Ağaca çarpmış elim.
Aldım onu.
Dağılma bak.
Kit yedim.
Çıksana bir tur geri. Çık bir tur geri.
Kit yedim.
Sarı yere oynat kanka.
Mage değil mi onlar ya? Dön abi, torun düştü arkanın.
Mele oğlum bunlar ya. Ne mele?
Arkası mage.
Arkası bak. Yürü yürü. Leo'ya doğru yürü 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 yürü. Oğuz atla bize. Amına koyayım.
Aldım onu.
DB yedim amına.
Tut birlediğimi. Parti başkanı.
Ben de o.
Malisi düştü onun.
Sağınıza dönsenize sağ.
Sağında bak.
Dön.
Mage.
Birlediğimin süperi düştü.
O atacak.
Nova atacak.
Aldım onu. Almadım.
Orospu çocuğu beni tekledi.
Aldım.
Torlu orası. Aldım onu. Abi 10 kaldırdığım halde düştü adam. Nasıl düştü amına koyayım ya?
Geciktiğini o kanka.
Ananı sikeyim. İnciri attım boşa. Neyse ölürüz zaten şimdi.
Bu ne la burada?
70 quest. Kupon.
Atıyor mu acaba?
Zor atıyor da zor atıyor abi ya.
Atıyor atıyor.
Şuraya oynat.
Etsenize şurayı.
Gelsene. Arkaya gelsene.
Zor bebek.
Mage'ler var arkada. Aldım onu.
Oğlum bunlar bırakmaz bizi.
Hemen.
Hemen
Onun yok. Düştüm.
Ayak ulan öyle bir on almışsınız ki ölmeyi bekliyordum amına koyayım.
Bendim onu.
Ölmemişim meğer.
White kilitledi.
Gidiyorum işeme yanına.
Bir dur.
Kanka
Oyna Batır kanka.
Bekle bekle.
basıyorlar, geri gel.
Çık geri, çık geri,
Oyna Batır.
Geri gel, geri
çık çık
Asaslar ölmeyin artık.
gel.
çık çık çık. Kanka kaç.
Aldım.
Aldım tekini ben
Mage
TP mage
senin.
öldü.
oyna. TP mage.
Agen teknisini aldım ben.
Toşiro'yu çek.
Mert niye bekliyordu? Mert kendine gel Mert.
Mert yok. Tuvalette tuvalette.
Birlediğim malisi düştü. Torlu orası. Birlediğimin DB'si düştü. Yakup Cem'in malisi de düştü.
Dur.
Hehe Cemil.
Mage burada aldım onu.
Ataklarını kırdım.
O da benim gibi kel.
Aldım onu.
Öldüm amına.
Abi iki parti magenin arasında kalmışız amına.
Celo alsana beni. Alma.
Çekilen gitmesin.
Yağız gel. Aman of tam
Aldım yok.
Arkana baksana kanka.
Su mu?
Çok donuyor ya bilgisayar.
Leon'da
Öncesi alır mısın?
Lan içimizde adamlar.
Meleler var dikkat.
Toru düştü. Abi oyun mu donuyor, bana mı öyle geliyor ya?
Ben de bildiğim bilgisayar kasıyor ya.
Yok. Bende bir şey yok.
Ya relok atacağım.
Bende de bir şey yok.
Attım malisi. Onun DB'si düştü.
Sol var. Sol komple geliyor. Mage, Mele, 2, 3, 4.
Çık o zaman bir tur geri abi çık. Bir toplanalım. Biz de almışız çünkü biraz.
Suya doğru.
Tut birlediğimi.
Birim
Meşler sağımıza bak. Dikkat et. M'deymiş pardon. Oraya da pert ettiler.
Abi bu şeyi ben kapattım. Novaları falan görüyorum gene ya.
Çık geri.
Alttan
Melefix yapacaksın çık.
Lan ne oluyor? Rahat oynanıyor.
Meşler geliyor. Asım öleceksin. Asım öleceksin.
Abi şeydeyim ya.
Aldı mı?
F10'dayım.
Ben de teklisini attım onun. Oğuz aldım körünü. Girsene şu meşlere ya.
Öldüler ki.
Yaşayan orada 2-3 tane var işte.
Mage vurdu, aldı mı?
Bu skill'ler falan gözüküyor. Neyle yapıyorduk bunu ya?
960.
Hit yedim ben.
Asım tek.
Terse çıktım ben.
10 kaldırdım.
Oyna.
Ya sen oynatır mısın kanka?
Arada kaldı.
Abi ne çok hit yiyorum sikeceğim bak. Şu üstümüze koşanlara girsene ya.
Böyle geldi.
Mele aldım 10.
Mage oradaysa çekebilir mi? Eyvallah.
Oğlum adamların götü kızarık. Kes şunları ya.
Malisi düştü.
Kes kes.
uyuyor herkes.
Herkes.
Tor attım.
Aldım onu. Şuradayım.
Bir 960 aldım.
Kimimiz var?
Ataklarını kırdım onların. Tor düştü.
Aldım yok. Leonidas tekini de aldım. Kürünü de aldım.
Tut şu parti başkanı. Süperi düştü parti başkanı. Tut birlerimin malisi düştü birlerimin.
Mage mage.
Hemen hemen.
Aldım onu.
Arkan torlu.
Ananı satayım.
Önün torlu orası.
Mage geliyor. Çık geri.
Kanka Leon.
Leonidas.
Benim hala bak skill'lerin hepsi gözüküyor ya.
Bak mele atladı abi. Vurdum yere. Vurdu yere.
Kızardı kızardı.
Gir.
Aldım yok. Kanka çıkın şuradan da arkaya doğru gidelim ya.
Gel.
Aynen arkaya doğru burada.
Tekleme yapalım. Biz böyle oynayamayacağız.
Birlerimin malisli.
Oy gir buraya bas. Şeyin varsa bas.
Aldım yok.
Meşlere gir abi.
Varsa bas.
Nece?
Beni alabilecek misin arkadan?
Kaldıracağım. Gördüm seni.
Ya sen çeker misin kanka?
Ölü kanka.
Gelecek bir saniye.
Heh şu ya.
Uf, ne işler bu.
Benim şu şey, ayarı yapmam lazım.
Kanka o tarafa gitme. Böyle gel. Mage vuracak oraya ya.
Şunu kapat.
Tam senin kafanda var ya.
Bunu kapat.
Hmm.
Ana kodumun kaç parti bunlar?
Amına koyayım.
Abi hiç alt Nova falan.
Abi onlar parlarken kaldırdım ben elimi ya.
Ben bir relok atıyorum ya.
Gel abi bize sürüyor adam.
Çık çık durma durma. Topla kanka. Kanka onun malisi düştü. Siktir git ya, ton oluyor ya.
Gelsenize sağlı gidelim ya.
Kesin işte tekleme bir sürü adam var ama.
Malisi düştü oğlum bildiğimin.
Öl amına öl.
Mage vuracak.
Hatta ben bilgisayara da mı biraz alsam?
Aldım onu.